Herkese varız. Açtık memleket için, açtık memleket için, açtık.
Türkiye Yüzyılı Belediyeciliğine hazır mısın Diyarbakır?
Kıymetli misafirlerimiz, ülkemiz ve şehrimiz malumunuz olduğu üzere jeopolitik konumu ve yeraltı zenginlikleriyle her zaman dünyanın gözde bir coğrafyası olmuştur. Ancak yıllarca bu ülkenin yeraltı zenginliklerinin kıymeti yeteri kadar bilinmediği gibi yer üstündeki insan potansiyeli zenginliği de yeterince ele alınamamıştır. Ta ki yer altındaki zenginliklerden önce yerin üstündekine kıymet veren, insanını ve gencini değerlendirmeyen millet kalkınamaz diyen bir lidere ve bir siyasi anlayışa kavuşuncaya kadar. İşte o lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. O anlayış da AK Parti'nin ta kendisidir.
31 Mart'a giden yolda çok önemli bir durağı bugün geride bırakıyoruz. Yoğun bir dönemden geçtik. Diyarbakır'ımızın her biri birbirinden güzel 17 ilçesi için çok sayıda arkadaşımız partimize gönül vermiş kardeşlerimiz hizmete talip oldular. Aday olmak için olgunlukla ve kardeşçe mücadele ettiler. Ben bütün aday adayı kardeşlerime bu süreçteki katkıları için çok teşekkür ediyorum. Hizmet aşkıyla dolu yüreklerinin her birine partimiz için çarpacağına inanıyorum. Diyarbakır'ımızı gerçek bir AK Parti belediyeciliği ile buluşturmak için sürekli çalışacağız. Diyarbakır bizim kıymetlimizdir. Diyarbakır bizim göz bebeğimizdir. Dolayısıyla Diyarbakır'a ne yaparsak yapalım az olacağının farkındayız. Bunun için dur durak bilmeden hep beraber gençlerle, kadınlarla, teşkilatımızla, tüm ilçelerimizle hiç durmadan koşacağız.
Kıymetli kardeşlerim, bu seçim önceki seçimlerden çok farklı. Biliyorsunuz ki Türkiye artık 100 yıllık bir zamanı geride bırakmış, ikinci yüzyılında yeni destanlar yazmaya niyetli, önümüzdeki yüzyıla mührünü vurmaya kararlı bir ülkedir. Dolayısıyla 31 Mart seçimleri bu yüzyılın ilk seçimi olması sebebiyle tüm il ve ilçelerimiz için önemli bir dönüm noktası olacak inşallah. Şunu unutmamalıyız ki güçlü Türkiye hedefimize giden yol her bakımdan güçlü şehirlerden ve güçlü belediyelerden geçmektedir. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Halis Bilden Başkanımıza inşallah öncelikle Büyükşehir, sonra da 17 ilçemizin tamamını 31 Mart akşamı Milletin Partisi AK Parti ile buluşturacağız inşallah.
Bu Diyarbakır, bu Türkiye'nin hedeflerine Türkiye'yi ulaştıracak en önemli illerimizden biri. Onun için duraksamaya lüzum yok, tereddüte mahal yok. Allah'ın izniyle yola tam gaz devam edeceğiz. Türkiye yüzyılı vizyonuyla şehirlerimizi Diyarbakır'ı buluşturmaya var mıyız? Yapacağız bunu. Bu kararlılık ve azimde olduktan sonra inanın kardeşlerim, biz önümüze siyasi otoban yaparız ve yeni bir anayasayla da Türkiye'yi taçlandırırız. Yeter ki inancımızdan bir şey eksilmesin.
Bizim çok güzel projelerimiz olacak. İnşallah bizim hazırladığımız güzel projeler var. Biz gelirse çok güzel Bağlar'ı çok iyi bildiğimiz için, çok iyi biliyoruz. Bağları bildiğimiz için her sokağını, caddesini, bütün eksiklerini biliyoruz. Onun için bizim güzel projemiz var. İnşallah çok iyi olacak. Güzel de çalışacağız ve bitireceğiz. Teşekkür ederim.
Fatih Kayhan ben, hani belediye başkan adayım. Bugün ilimizin aday tanıtım toplantısındayız. Coşkuluyuz, mutluyuz. Milletimize hizmet etmek için sabırsızlıkla 31 Mart'tan sonra yetkiyi devralmayı bekliyoruz.
Ben Sur adayı Mehmet Dilek. Ailemle beraber bin yıllardır Sur'da yaşıyoruz. Sur'un sorunlarını çok iyi biliyoruz. Nerede ne sıkıntı var çok iyi biliyoruz. 32 medeniyete ev sahipliği yapmış ya Türkiye'nin turizm merkezi, Peygamberler şehri, sahabeler beldesi, Sur'un sorunlarını çok iyi biliyoruz. Bunun için de bize, iktidarımıza bir fırsat verilirse en iyi şekilde değerlendireceğiz Allah'ın izniyle. O yüzden Sur halkımızdan çok ciddi anlamda destek bekliyoruz. Kırsal alandaki sorunları da biliyoruz. Ben ailemle kırsalda yaşıyorum. Doğumum Babamın doğumu, dedemin doğumu, ailemizin tamamı Sur'da yaşamış. Sur'un sıkıntılarını çok iyi biliyoruz. O yüzden elimizden gelenin fazlasını yapacağız seçilirsek. İktidarın da bütün nimetleriyle beraber.
Bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven.
Sur İlçe Teşkilatımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Hazırız ve kararlıyız. Edin, vatandaşını gerçekten seven.
Evet.
Şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durma.